Hocam bu ne?
Hocam yalnız Ela zaten biber yiyen biri, onu işlemez.
He.
Ben babamın kızıyım.
Bre.
Ben babamın kızıyım, hem güzel hem nazlıyım.
Ben kimin kızıyım?
Değil mi acı?
<laughs> Ben de bunun kızıyım.
Acı değil ki.
Tamam Melike de.
Allah Allah.
Vallahi.
Orkun Işıtmak'a sesleniyorum.
Işıtmak.
Meydan okuyorum.
<laughs> Neden okumuyorum?
Işıtmak.
<laughs> Çok iyi ya, burayı gezmeyeceğim. Orkun Bey'e sesleniyoruz buradan. Buna acı bulmadılar, bize bir acı gönder de.
Sesleniyoruz.
Şunlara acı gösterelim.
Hocam onun acısını
Niye Orkun
Gel.
Ela yer mi artık?
Işıtmak bize acı gönderiyor şimdi?
Sen sus.
Sıra sende sen.
Oh!
Oh.
At.
Ben bundan daha çok koydum.
Ben bunu yiyemem.
Ye hadi.
At ağzına.
Yemem.
Öğretmenin şarkısını bilmeyene böyle olur.
Allah kahretmesin.
İlkcan suyunu hazırlıyor.
Acı mı o kadar?